Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda A Y T'yi paylaşmıştık. Şimdi geldik T Y T denememize. T Y T denememizde oldukça güzel beş tane sorumuz var. Ee, sınava uygun bir şekilde hazırlandı. Umarım beşte beş yaparsınız. Hiç bekletmeden sorularımıza geçelim. Şöyle yapalım. Şöyle. Bakalım şimdi. Şimdi her zaman A Y T olmaz değil mi? T Y T'ye de önem vermemiz gerekir. Bakalım ne diyor? İslamiyet'ten önceki Türk topluluklarının uzun ömürlü devletler kuramamasının nedenleri şunlardır. Bakalım ne gibi nedenler bizlere verilmiş. Boylar Federasyonu olarak örgütlenilmesi, devlet hanedanın ortak malıdır anlayışının benimsenmesi, Çin'in böl yönet politikasının etkisinde kalınması. Buna göre İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinin kısa sürede yıkılmalarında aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Bakıyoruz. Dış baskının artması. Alabilir miyiz? Alabiliriz. Çin'in politikası önemli rol oynamıştır. Özellikle şunu da unutmayın. Çinli prenseslerin entrikaları da oldukça önemlidir. Tamam, bu gitti. Veraset anlayışı. Şimdi değerli arkadaşlarım, veraset ne demekti? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Yani ülke hanedanın ortak malıdır. O yüzden buna da ulaşabiliriz. Bu da gitti. Örgütlenme biçimi nasıl örgütlenilmiş? Boylar Federasyonu. E böyle örgütlenilirse siyasi birlik sağlanır mı? Sağlanmaz. Bunu da eledik. Göçebe yaşam tarzı kalsın. Merkeziyetçi olmayan yönetim anlayışı nereden çıkarabiliriz? Boylar Federasyonu'ndan çıkarabiliriz. Ancak sevgili arkadaşlarım, göçebe yaşam tarzı yıkılmalarında etkili olan bir etmen değildir. Cevabımız D şıkkıdır. Hatta göçebe oldukları için savaşçı özellikleri gelişmiştir. Bu gitti. Gelelim ikinci bir sorumuza şimdi. Şöyle. Abbasi Devleti'nde görevli Türk komutanlardan Tolunoğlu Ahmet Mısır valiliğine atanmış, ancak o devletin bir valisi olarak kalmak yerine bağımsızlığını ilan etmiştir. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti hangisiydi? Tolunoğullarıydı değil mi? Tevaif-i Mülük dediğimiz devletti. Küçük devletçik. Şöyle. Bu durum Abbasi Devleti'nde yaşanan gelişmelerinden hangilerinin sonucudur? Merkezi otoritenin bozulması. Merkezi otorite bozulduğu için Tolunoğlu Ahmet kendi başına göre hareket etmiştir. Aldık. Mezhep kavgalarının ortaya çıkması. Abbasilerde mezheple alakalı bir durum yoktu. O yüzden bunu eledik. Zaten bunda da geçmiyor. Ümmetçi politikaların uygulanması. Şimdi ümmetçi ne demek? İslam kardeşliği demek değil midir? E bu politika niye zarar versin? Zarar vermez. Bunu da eledik. Cevabımız ne olacaktır o halde? A şıkkı. Şimdi sevgili arkadaşlarım, soruyu anladık değil mi? Tamam. Bir an e, burada kafanız takılmasın. Hani e, Türklere de görev verildi, ümmetçilik politikasına girmez mi diye burada bizden onu istemiyor. Tamam, dikkat ediyoruz. Bakalım.
Sadece Türklere geniş yetkiler verildiği içindi. Gelelim, geldik bir bir sorumuza. Anadolu Türk Siyasi Birliği Anadolu'da kurulan Türk beyliklerini tek çatı altında birleştirme düşüncesidir. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamaya hizmet ettiği söylenemez. Bakıyoruz. Şimdi burada ben size bazı anahtar kelimeler vereceğim. Değerli arkadaşlarım. Eğer Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni görmüşseniz ve bir tane Türk Beyliği varsa o durum Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamaya yöneliktir. Anladık değil mi? Eğer Türk Beyliği varsa Türk Siyasi Birliği sağlanmaya çalışılıyordur. Bakıyoruz. Karamanoğullarından Akşehir, Beyşehir ve Seydişehir'in alması. Karamanoğulları var mı? Var. Gitti. Candaroğullarının Kastamonu koluna son verilmesi. Candaroğulları var mı? Var. Türk Beyliği değil mi? Sazlıdere Savaşı ile Edirne'nin alması kalsın. Çeyiz yoluyla Germiyanoğullarından Kütahya ve çevresinde hakimiyet sağlanması. Germiyanoğulları var mı? Var. Kadı Burhanettin Devleti'nden Sivas'ın alması var mı? Var. Ancak değerli arkadaşlarım, Sazlıdere Savaşı kimlerle yapıldı? Türklerle mi, Türklerle mi yapıldı? Hayır. Bulgar Bizans ittifakına karşı yapıldı ve Edirne alındı. O yüzden cevabımız C şıkkı. Unutmuyoruz değil mi? Bu da gitti. Geldik diğer bir sorumuza. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M Mustafa Kemal'in önderliğinde şu kararları almıştır. Bakalım hangi kararlarmış? Hükümet kurmak gereklidir. T B M M'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Yasama ve yürütme yetkileri T B M M'ye aittir. Geçici kaydıyla bir hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. T B M M'nin aldığı bu kararlara göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı hükümeti yok sayılmıştır. T B M M'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Tamam. T B M M Türk milleti adına karar verebilecek bir organ haline getirilmek istenmiştir. Doğru mu? Doğru. Hükümet kurmak gereklidir diyor zaten. Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Yasama ve yürütmeyi tek elde toplamıştır. Doğru. Laik devlet anlayışı benimsenmiştir. Sevgili arkadaşlarım, bunu bırakıyoruz. T B M M kurucu meclis özelliği taşımaktadır. Doğru mu? Doğru. Şimdi laik devlet anlayışı yoktur sevgili arkadaşlarım. Niye biliyor musunuz? Laik devlet anlayışı bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yoktur. Birinci T B M M'de yoktur. Çünkü öncelikli amaç bağımsızlıktır. O yüzden kişi hak ve özgürlüklerine yer verilmez. Cevabımız D şıkkıdır. Gitti. Geldik diğer bir sorumuza. Atatürk inkılaplarının büyük çoğunluğu Batı dünyası ile yakınlaşmaya sağlama ve ilişkilerdeki uyumsuzluğu gidermeye yöneliktir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin bu doğrultuda yapılan bir inkılap olduğu söylenemez? Batı ile uyum, uyumlu hale gelmek için. Miladi takvimin kabul edilmesi. bir Ocak bin dokuz yüz yirmi altı miladi takvim ülkemizde kullanılmaya başlandı. Değil mi?
Roma. Türk Dil Kurumu'nun açılması, bunu bırakıyoruz. Ölçü ve tartı birimlerinin değiştirilmesi kilogram ve metre gelmişti. Tamam. Hafta tatilinin cumadan pazara alınması batıyla uyumu sağlamak içindir. Uluslararası saat sisteminin kabul edilmesi doğru. Ancak bin dokuz yüz otuz ikide açılan Türk Dil Kurumu'nun Türk Dil Kurumu'nun amacı neydi? Türkçeyi sadeleştirmekti değil mi? Türkçeyi yabancı kelimelerin buyruğundan kurtarmaktı. Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanı ise Semih Fırat'tır sevgili arkadaşlarım. Semih Fırat. Cevabımız B şıkkı. Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, T Y T denememiz de bu şekildeydi. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Ee, sahurda görüşmek dileğiyle. Sahurda çok güzel sorularımız var. Sahuru kaçırmıyoruz. Biliyorsunuz ki sahura özel sorular hazırlanıyor. Soru sayısı da birazcık olsun arttı. Soru sayısını birazcık arttırdım. Umarım sahurda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.